Bazı babalar kızlarını korumak için onları kız kulesine kapatır. Bazı çocuklar da babalarının gölgelerinden kurtulabilmek için dünyanın yarısını fethetmeye çalışır.
Babama de ki buraya sadece çizim yapmaya geliyorum. Yoksa baktığım her yerde onu hatırladığım falan yok.
Beni babanız göndermedi. Durum şu. Yıldırım Bey'in otellerinden birini tasarlıyoruz. Ama maalesef bazı tatsız olaylar yaşandı. Ve işi kaybetmek üzereyiz.
Tipik Yıldırım Girit'ti. Ne yaptınız? Bardak altlığını falan yanlış yere koydunuz değil mi?
Biraz daha fazlası.
<laughs> Boş yere zahmet etmişsin buralara kadar. Ben babamla yıllardır konuşmuyorum.
Ama o seninle barışabilmek için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Onu affetmeni sağlarsam işi geri alırım.
Çok çaresiz bir durumdasın biliyorsun değil mi?
Senden bir şey rica etmiyorum şu an. Sana bir teklif sunuyorum. Babanı affetmek için gerekeni söyle.
Eğer yeryüzünde onu affetmemi sağlayacak bir şey olsaydı babam onu çoktan bulurdu.
Alara dur lütfen.
Sana yardım edemem.
Tam onun kızısın biliyorsun değil mi?
Bana hakaret etmeye mi çalışıyorsun?
Hiç kimseden korkun yok. Seni burada nasıl bulduğumu hiç sorgulamadın. Hakkında bildiklerim seni tedirgin etmedi. Kimsenin seni incitemeyeceğini düşünüyorsun. Çünkü baban kalbini zaten paramparça etmiş.
Sen benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun.
Ama nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Ne istiyorsun benden?
Bana bu öğlenini ayır. Eğer seni ikna edemezsem beni bir daha görmeyeceksin.
Dersim var.
Hayır yok. Bugün dersin yok. Kontrol ettim. Seni anlıyorum. Babana kırgınsın, kızgınsın. Bir şeyler olmuş belli. Ne olduğunu bilmiyorum ama babanın gerçekten pişman olduğunu gördüm.
Konu babamsa ne duyduğunu ya da ne gördüğünün hiçbir önemi yok. Çünkü manipülasyon ustasıdır kendisi.
Babaların pişmanlıkları evlatlarının çocukluğunu geri getirmiyor maalesef.
Hala benden mi bahsediyoruz ya?
Herkesin kırgınlıkları var. Ben Bizi terk eden annemin Kız Kulesi'nde yaşadığına inanarak büyüdüm. Babam İstanbul efsanelerini okumaya bayılırdı. Oradan esinlenmiş.
Gerçeği nasıl öğrendin peki?
İşte orası çok kasvetli bir hikaye. Dinlemek istediğinden emin misin? Annem gittiğinde ben çok küçüktüm. Sürekli neden geri gelmiyor diye soruyordum. Babam da beni oyalıyordu. Galiba bir zaman sonra sormaktan vazgeçeceğimi umut etti. Annemin gerçekten geri dönmeyeceğine ikna olduktan sonra bana bir açıklama yapmaya karar verdi. Annen Kız Kulesi'nde Boğaz'dan geçen gemilere yol gösteriyor. Kuleden ayrılırsa gemiler birbiriyle çarpışır. Çok büyük yangınlar çıkar. Bütün İstanbul kül olur.
Kaç yaşındaydın?
Altı. O yaşta bir çocuğa annem bizi terk etti demekten daha kolaydı herhalde. Çok geçmeden de yatılı okula postalandım zaten. Orada öğrendim gerçeği. Hem de kompozisyon dersinde.
Eyvah.
Herkes ailesini yazacak dedi öğretmen. Annen kimdir? Baban ne iş yapar?
Hayır yapma, yazmadım ben.
Yazmakla kalmadım. Bütün sınıfın önünde okudum. Annem sayesinde bütün Boğaz, bütün İstanbul rahat uyuyor. Mezun olana kadar bütün okul benimle dalga geçti.
Babanı çok sevdim.
Annemin gitmesine neden olsa bile mi?
Evet, öyle olsa bile. İnsanlar gider.
Çocuğunu bırakarak.
Peki ben bir şey anlamadım Demir. Seni terk edip giden anne. Ama sen babandan nefret ediyorsun. Neden?
Nefret etmiyorum. Sadece affetmem o kadar kolay değil.
O zaman beni anlarsın. Benim de babamı affedemememin çok geçerli sebepleri var.
Önemli olan sebepler değil, sonuçlar Alara. Babanla ilişkini kesmişsin. Kendine bir yol çizmişsin. Başarmak istediğin hedeflerin var.
Ve bunun için babama ihtiyacım yok.
Yaralı çocuklar büyür. Ama yetişkin olmak başka bir şey. Yetişkinler mantıklı kararlar verir. Yetimhanede sanat dersi veriyormuşsun. Yıldırım Bey sana kaynak sağlayabilir. Hatta yetimler için sanat okulları bile açabilirsin.
Parasını kullanmak ona tabi olmak demek. Beni kontrol etmeye çalışır.
O zaman yaralı bir çocuk gibi değil, bir yetişkin olarak karşısına çık. Eşit şartlarda. Ne diyorsun?
Babam kendi şartlarını dayatacaktır. O da bana uymaz.
Sen Yıldırım Bey'i affetmek için ne istediğini düşün. Gerisini bana bırak. Yarın telefonunu bekleyeceğim.